Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size, sizlere yirmi Eylül iki bin on altı tarihli maçlarla ilgili tahmin ve yorumlarımı paylaşacağım sizlerle. İlk maçımıza e, geçiyorum hemen. İlk maçımız dört yüz sekiz kodlu Sandhausen Heidenheim mücadelesi. Bu maçın sıfır iki çifte şansla tamamlanacağını düşünüyorum. Yani Heidenheim takımının e, galibiyete yakın olan tarafı olduğunu düşünüyorum. Misafir takım ligde beş maçta üç galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet ile on puanla üçüncü sırada yer alıyor. Deplasmanda oynadığı iki maçta bir beraberlik, bir galibiyet alarak deplasmanda henüz mağlubiyet yüzü görmediler. Ev sahibi takım ise beş maçta bir galibiyet, bir beraberlik ve üç mağlubiyet alarak ligin sonlarında. Misafir takım kazanmaya yakın, e, direkt ikide oynanabilir. Ancak futbola, e, futbolcu kalitelere bakıldığı zaman birbirine denk iki takım mücadelesi olduğunu söylemek de mümkün. E, kolay bir maç olmayacağını düşünüyorum. Bu sebeple e, sıfır iki çifte şanstan yana kullandığım şansımı, çünkü Heidenheim takımının kaybetmeyeceğini düşünüyorum. E, kazanmaya bir adım daha yakınlar diye düşünüyorum. Bir diğer maçımız dört yüz on beş kodlu Esbjerg Silkeborg mücadelesi. Bu maçta karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Ligin iki vasat takımı ligin sonunda e, bulunuyor iki takım da. E, ikisinde şöyle bir ortak özelliği var. Es, e, çok gol yemeleri. Esbjerg takımı dokuz maçta yirmi bir gol yedi. Silkeborg takımı da dokuz maçta e, yirmi gol yedi. Ligin en çok gol yiyen e, iki vasat takımının karşı karşıya geldiğini söyleyebiliriz. E, birbirlerinin güçleri bir e, yakın oldukları için cesur oynayacaklardır. Yani kazanmaya yönelik oynayacaktır her iki takım da. Ama defansif sıkıntıları olduğu için ben her iki takımdan da e, gol bekliyorum. Bu sebeple de tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Bir diğer maçımız dört yüz on yedi kodlu Duisburg Holstein Kiel mücadelesi. Bu maçın maç sonucunun bir olacağını düşünüyorum. Duisburg, Duisburg takımı yedi maçta e, bir mağlubiyet, iki beraberlik, dört galibiyet alarak e, ligde ikinci sırada bulunuyorlar. Geçtiğimiz hafta deplasmanda Wehen takımına üç sıfır yenilmişlerdi. Ee, ancak evlerinde oynadıkları maçlarda henüz kayıp vermediler. Ee, evlerinde oldukça iyiler. Ee, evlerinde son oynadıkları üç maçın üçünü de kazandılar. Holstein Kiel takımı da e, fena puan toplamadı. üç mağlubiyet, üç galibiyet, bir beraberlikleri var. üç mağlubiyet ikisinin ikisini deplasmanda aldılar. E, deplasman karneleri çok iyi gözükmüyor bu nedenle. E, Duisburg takımı evinde oynamanın avantajı ile e, rahat bir galibiyet olmasa da galibiyete ulaşan taraf olacaktır diye düşünüyorum.
Bir diğer maçımız dört yüz on dokuz kodlu Angelholm Gais mücadelesi. Bu maçın da sıfır iki çifte şans ile tamamlanacağını düşünüyorum. Ama aslında bu maç e, sıfır kokan bir maç. Çünkü Angelholm takımı son beş maçtır berabere kalıyor. Gais takımı da bu ligin en çok berabere kalan takımı ve son üç maçta, maçta onlar da berabere kalıyorlar. Ancak Gais kadro kalitesiyle e, deplasmanda olsa bir adım önde. E, Angelholm takımının kadrosuna bakıldığında Gais takımı biraz daha kaliteli bir kadroya sahip. E, kadro bakımından biraz daha galibiyete yakın gözüküyorlar. Rakip takım son beş maçta e, berabere kaldı Angelholm takımı. Toplamda sekiz maçta kazanamıyorlar zaten. Gais takım da son üç haftadır berabere kalıyor. Son e, sekiz maçtı e, son sekiz maçtır da kaybetmiyorlar. Bu sekiz maçın dördünde de galip geldiler. Ee, dediğim gibi maç beraberlik kokuyor ama tercihimi Gais'ten yana e, yaptım. Çünkü bir adım e, öndeler. Kaybedeceklerini düşünmüyorum ama e, kazanmaları da sürpriz olmayacaktır. Bir diğer maçımız dört yüz yirmi beş kodlu Wolfsburg Dortmund mücadelesi. Bu maçın maç sonucunun iki olacağını düşünüyorum. Wolfsburg takımı henüz mağlubiyet yüzü görmedi ama beklediği seviyede de e, henüz gelemedi. Ligde iki beraberlik, bir galibiyet ile yollarına e, devam ediyorlar. Wolfsburg takımı iyi transferler yaptı ama Dortmund'da boy ölçecek seviyede değiller henüz. Dortmund takımı iki galibiyet bir mağlubiyet aldı. E, mağlubiyeti Şampiyonlar Ligi maçı öncesi aldığı için e, oyuncuların konsantrasyonu Şampiyonlar Ligi maçına mı kaydı sorusu ister istemez insanın aklına geliyor ama e, Şampiyonlar Ligi'nde de muhteşem bir e, maç çıkardılar. altı gol attılar rakiplerine. E, gelip ligde de e, rakiplerine bir altı gol daha attılar. Bu moralle ben Wolfsburg takımına takılmayacaklarını düşünüyorum. Deplasmanda da olsa galibiyete ulaşacaklarını düşünüyorum Dortmund takımının. Bir diğer maçımız dört yüz yirmi dokuz kodlu Alcorcon Cordoba mücadelesi. Maçın iki buçuk altı golle tamamlanacağını düşünüyorum. Alcorcon takımının ligde oynadığı tüm maçlar iki buçuk gol altında tamamlandı. beş maçta sadece iki gol atabildi e, Alcorcon takımı. Cordoba takımı ise beş maçta e, üç maçı iki buçuk gol altında tamamlandı. E, beş maçta onların da altı golü var sadece. Temposu düşük, golsüz bir maç bekliyorum. E, bu neden tercihimi iki buçuk golden yana, iki buçuk e, gol altından yana kullandım. Maçın e, bu şekilde tamamlanacağını düşünüyorum.
Bir diğer maçımız dört yüz otuz kodlu Lugo Valladolid mücadelesi. Bu maçın maç sonucunun bir buçuk üstü e, golle tamamlanacağını düşünüyorum. Lugo takımı ligde henüz galibiyet görmeyen takımlardan, oldukça iyi bir ekip. Gol yollarında etkili nadir İspanyol ikinci Ligi takımlarından. Son beş maçının dördü iki buçuk gol üstünde tamamlandı. E, gol atmakta açıkçası zorlanmıyorlar. Valladolid takımı da ligi, lige çok iyi başlamıştı ama son iki haftada aldıkları iki mağlubiyetle sarsıldılar açıkçası. E, oldukça kaliteli bir kadroları var. E, bu sebeple de taraf bahsinden kaçındım. E, maçın bir buçuk gol üstünde tamamlanacağını düşünüyorum ama iki buçuk gol üstünde e, tamamlanması sürpriz olmaz, denenebilir iki buçuk gol üstünde. Ama ben tercihimi bir buçuk gol üstünden yana e, yaptım. Bir diğer maçımız dört yüz otuz dört kodlu Avellino Cittadella mücadelesi. Bu maçın sıfır iki çifte şans ile tamamlanacağını düşünüyorum. Bu ligde Avellino toplamda dört maçtır kazanamıyor. Bu ligde Cittadella e, da toplamda dört maçtır kazanıyor. Avellino takımının kadrosu oldukça güçlü aslında ama beklenen oyun bir türlü sahaya ve skora yansımadı. E, Cittadella e, iyi bir hava yakalamışken kaybetmeyecektir diye düşünüyorum. Deplasmanda da olsa e, bu moralle kazanması da sürpriz olmaz ama ben en azından kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Bir diğer maçımız dört yüz otuz beş kodlu Benevento Pro Vercelli mücadelesi. Bu maçın maç sonucunun bir olacağını düşünüyorum. Benevento takımının kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Benevento takımı ligde henüz mağlubiyet görmeyen e, takımlardan, evlerinde oynadıkları son iki maçı da kazandılar. Pro Vercelli takımı ise henüz galibiyet yüzü görmedi. İki mağlubiyet, iki beraberlik aldılar. Deplasmanda oynadıkları maçlarda bir beraberlik, bir mağlubiyet aldılar. Deplasman karnelerinin çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Bu sebeple Benevento takımının ben galibiyete e, ulaşacağını düşünüyorum. Evinde oynamanın avantajıyla kazanacaktır. Bir diğer maçımız dört yüz elli altı kodlu Morton Dundee United mücadelesi. Bu maçta karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Morton takımı ligde oynadığı altı maçın beşinde karşılıklı gol var ile tamamladı maçlarını. Dundee United takımı ise altı maçın dördünü karşılıklı gol var olarak tamamladı. İskoçya Ligi'nde genel olarak gollü geçen e, liglerden. Ben bu iki takımdan da en az birer gol bekliyorum. E, kupa mücadelesi de olsa bu geleneği ben e, sürdüreceklerini düşünüyorum ve her iki takımdan en az birer gol bekliyorum. Bir diğer maçımız ve son maçımız dört yüz elli yedi kodlu Rangers Queen of South mücadelesi. Bu maçın da iki buçuk üstü gol ile tamamlanacağını düşünüyorum. Çünkü Rangers takımı kupada e, güçsüz rakiplere pek acımıyorlar. Genelde farklı galibiyetler alıyorlar. Misafir takım İskoç birinci Lig takımlarından hani liginde iyi e, ama Rangers karşısında ben gollü bir mağlubiyet alacaklarını düşünüyorum. E, bu sebeple de tercihimi iki buçuk üstü golden yana kullandım. Handikaplı bir de düşünülebilir ama tercihimi iki buçuk üstü golden yana kullandım. Bugünlük maçlarımız bu kadar arkadaşlar.
Bizi takip etmeye e, devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.